Otomotiv tarafı da bugün sınırlı da olsa pozitif bir görünüm vardı. Tofaş fabrikada da açıkçası hisse bilançodan sonra bir taban oluşumu gördük. Özellikle de 225 fiyat seviyesinde bir taban oluşumuna şahit olduk. Şimdi hissede yavaş yavaş bu taban oluşumunun bitmesiyle birlikte yukarı doğru bir eğilim gözlemleyebiliriz. Şu an için bir trende dönüşme gibi bir durum yok ama hissede özellikle de 240 seviyesinin aşılmasıyla birlikte bir tepki yükselişi süreci başladı. Burada da iyimser beklentimiz yaklaşık olarak 255 ve 260 aralığı, buralara kadar tepki yükselişini sürdürme ihtimali yüksek. Özellikle de 231 fiyat seviyesinin altına inilmediği sürece ben hissede tepki yükselişinin devam edeceğini düşünüyorum. Şu anda da halen teknik göstergeler giderek güçleniyor. Bu güçleniyor demek yani böyle 260'a kadar piyasada yani pozitif olması yeterli, hisseyi zorlayabilir alımlar.